Evet, on dokuzuncu dersteyiz. on dokuzuncu dersin konularına başlıyoruz. Lektion zehn e, kitaptaki onuncu konu bunlar arkadaşlar. Kursta gördüğüm e, eğitimin birebir aynısını şu anda size paylaşıyorum. Kağıt şeklinde veriyorum çünkü hani e, bu şekilde neye gördüysem onu, ekstra bir yazma çizme yok. Başlayalım. Hier darf man nicht rein. Hier darf man nicht rein. E, buraya girmene izin verilmiyor. Türkçesi. Oh, Entschuldigung. Pardon anlamına geliyor bu. Hier darf man nicht sprechen. Hier darf man nicht sprechen. Burada konuşmak yasak. Sprechen verboten. Konuşmak yasak. Verboten arkadaşlar yasak anlamına geliyor. Yasak yani olmaz gibi. Oh, Entschuldigung. Pardon cevap vermişiz. Lektion zehn yani bu benim e, kursta gördüğümüz o ilk başta attığım videolardaki kitaplar var ya. E, onlardaki onuncu konu. Yani ikinci kitabın onuncu konu. Toplam dört konu daha var. on dört konuda oluşuyor. onuncu konuya geçtik. Bu konuda neler işlemişiz onlara bakalım. Unser Auto ist gekommen. Wir. Biz yani. Arabamız geldi. Bizim olarak bahsediyor. Ee, Eure Taschen sind dort. Çantaların orada. Dort orada demek. Euer Wasser ist kalt. Euer Wasser ist kalt. Suyun soğuk demişiz. Das Auto araba demek. Unser Auto ist ja kaputt. Arabamız bozuldu anlamına geliyor. Können Sie es bitte reparieren? Reparieren onam, onarmak, tamir etmek anlamına geliyor. Reparieren. Düzeltebilir misiniz lütfen demişiz burada. Die Klasse sınıf demek. Eure Klasse ist ja sehr groß. Sınıfın çok büyük. Sehr çok demek, groß büyük demek. Sınıfın çok büyük. Der Freund erkek arkadaş. Ihr. Eure Freund ist sehr nett. Arkadaşın çok güzel. Sehr nett güzel demek. Çok güzel. Das Kind çocuk. Euer Kind ist sehr süß. Çocuğunuz çok tatlı. Süß tatlı demek. Der Balkon balkon demek. Sie onlar anlamına geliyordu. Ihr Balkon ist sehr dunkel. Dunkel karanlık demek. Ihr sizin yani. Balkonun çok karanlık. Die Wohnung. Pardon. Die e, Wohnung. Daire, apartman anlamına geliyor. Ihre Wohnung ist sehr teuer. Ihre Wohnung ist sehr teuer. Dairen çok pahalı. Teuer pahalı demek. Sollen.
Was sollen wir machen? Ne yapmalıyız? Wir sollen gut lernen und die Prüfung bestehen. Prüfung bestehen, e, sınavı geçmek. İyi çalışmalı ve sınavı geçmeliyiz. Was soll er sie machen? Ne yapmalılar? Er ya da sie, bayan ya da bay olarak cevap vermişiz. Soll die Hausaufgaben machen. O ödevi, o ev ödevini yapmalı. Was soll Gökhan machen? Gökhan ne yapmalı? Was soll Gökhan machen? Gökhan ne yapmalı? Er soll viel Wasser trinken. Çok su içmeli. Melike hat Fieber. Was soll sie machen? Melike'nin ateşi var. Ne yapmalı? Der Arzt sagt, sie soll drei Tage im Bett bleiben. Doktor üç gün yatakta kalmasını gerektiğini söylüyor. Cevap olarak onu söylemişiz. Hmm, ondan sonra Nida soll kochen, denn ihr Vater hat Hunger. Babası aç olduğu için Nida yemek yapsın söylemişiz burada. Babası aç olduğu için Nida yemek yapsın. Ich soll viele Übungen machen. Denn ich muss Deutsch lernen. Çok pratik yapmalıyım çünkü Almanca öğrenmem gerekiyor. Evet. Buradaki gördüğünüz gibi sollen e, yapmak eyleminde Lektion zehn onuncu konumuz bu arkadaşlar. E, kursta zaten son konulara gelmeye başladık. on bir, on iki, on üç, on dört. Sonra kursta gördüğümüz konular bitecek. Bu gördüğümüz e, yazdı, yani burada sizin gördüğünüz yazdığım ve Türkçesinin olduğu yazıların hepsi kurstakiler, e, kursta öğretmenimiz, hocamızın e, bizim için e, şey yaptığı, yani e, çalışmalar yaptığı e, bölümler. Bunları çalışın arkadaşlar. E, not da alabilirsiniz. Notlarınızı alın. Türkçelerini yazın benimki gibi. Bu şekilde ilerleyeceğiz sizlerle. Bir sonraki sayfaya geçeceğiz birazdan. Dediğim gibi siz notunuzu alın. Olabildiğince e, notları alın. E, buradan pratik yapın. Sizin için her zaman faydalı olacaktır. Kendinizi daha çok geliştirmek için. Yani dört konu sonra yani toplam dört beş video daha açacağım. Toplamda yirmi dört yirmi beş ders olacak bu konularla alakalı. Bunların hepsi bittikten sonra zaten mektup altı tane verdim. Bu mektuplardan sonra da sizlere temalar vereceğim. Mektuplar vereceğim. Bütün mektupları vereceğim. Bütün temaları vereceğim. Ve bu şekilde siz daha da iyi pratik yapmış olacaksınız. Ve daha hızlı ilerlemiş olacaksınız. Ee, şimdi diğer sayfaya geçelim isterseniz.
Evet, buradaki buradan başlayalım. Was hast du denn? Neyin var? Was hast du denn? Neyin var? Ich habe Kopfschmerzen. Başım ağrıyor. Ee, mein Kopf tut weh. Başın, başım ağrıyor de- demek. İkisi de aynı anlamda. Ich habe Rückenschmerzen. Sırtım ağrıyor. Rücken e, sırt demek. Ich habe Halsschmerzen. Hal boyun demek. Boynum ağrıyor. Ich habe Fieber. Ateşim var. Fieber ateş demek. Ateşim var. Ich habe Zahnschmerzen. Zahn diş demek. Dişim ağrıyor. Sein, seine, ihr, ihre, ihr, ihre. Ee, burada da e, seine männlich, ihre weiblich, ihre e, ne demişiz? Resmiyette aynı. Bununla ilgili bir çalışma yapmışız. Bunlara fazla kafa yormanıza gerek yok. Hani bu A bir seviyesinde. Öyle not almışız biz bunları da. Devam edelim. Ich habe Halsschmerzen. Was soll ich tun? Sırtım ağrıyor, ne yapmalıyım? Sırtım ağrıyor, ne yapmalıyım demişiz. Cevap olarak Du sollst im Bett bleiben und weniger rauchen. Yatakta kalmalı ve daha az sigara içmelisin. Rauchen sigara demek arkadaşlar. Rauchen sigara. Bunlarla ilgili temalarda bir sürü konu göreceğiz zaten. Yasaklı kartlarda falan var. Hepsini anlatacağım size. Siz şimdiden bilmeye bakın. Rauchen sigara demek. <coughs> Evet. Mein Mann kann nicht schlafen. Was soll er tun? Kocam uyuyamıyor. Ne yapmalı? Was tust du? Ne yapıyorsun? Was tust du? Ne yapıyorsun? Hasan, was hast du zu tun? Hasan, ne yapman gerekiyor? Ich habe viele Hausauf. Çok ev işi yaptım. Ich habe viel Hausauf. Çok ev işi yaptım. Ich habe viel zu tun. Ich habe viel zu tun. Çok işim var. Ich muss zum Kurs gehen. Ich muss zum Kurs gehen. Kursa gitmeliyiz. Was sollst du machen? Was sollst du machen? Ne yapmalısın? Ich soll Deutsch lernen. Ich soll Deutsch lernen. Almanca öğrenmeliyim. Du sollst nicht rauchen. Du sollst nicht rauchen. Sen sigara içmedin. Er, o erkek. Sie, o kız. Er, sie soll schwimmen gehen. O yüzmeye gitmeli. Kız ya da erkek. İkisini de kullanmışız. Wir sollen schnell sein. Wir sollen schnell sein. Hızlı olmalısın. Schnell hızlı demek arkadaşlar. Ihr sollt die Übungen machen. Ihr sollt die Übungen machen. Egzersizleri yapmalısın. Übungen machen, egzersiz, machen da yapmak demek. Egzersizleri yapmalısın. Sie, sie, onlar demek. Sollen Auto fahren. Araba kullanmaları gerekir. Onların araba kullanmaları gerekir diye e, söylemişiz.
Burada da ich, ich tue, du tust, er sie tut, wir tun, ihr tut, sie sie tun. Yani e, ben sen o, biz siz onlar. Ne demek? Ben yapıyorum. E, ben yapıyorum, sen yapıyorsun. O yapıyor. Biz e, yapıyoruz, siz yapıyorsunuz. Onlar yapmalılar, yapıyorlar anlamına geliyor. Bunlar da böyle not almışız. Siz gene tek, tek, tekrar e, burada benim yazdığım şekilde not alabilirsiniz. Aynı bu, bu şekilde arkadaşlar. Kursa gittiğinizde de ilk başta hoca sizlerle kitapta konuyu işliyor. Ondan sonra en önemli notları, bilmemiz gerekenleri falan bu şekilde bize not veriyor. Ee, büyük böyle projektörde e, kamera sisteminde var. Oradan biz bakıyoruz. Bunları işte önemli yerlere bu şekilde defterimize geçiyoruz. Kurs bu şekilde arkadaşlar. Çoğu kurs aynıdır yani. Ekstra bunların Türkçelerini zaten ben yazıyorum. Siz ama benim yaptığım gibi bakın burada renklendirmişim neleri, hangileri renklendirmişim, yanlarına Türkçelerini yazmışım. Aynı şekilde bütün hepsinin altına Türkçelerini yazın. Zaten videonun başından beri söylüyorum size bunu. Türkçelerini yazın. Zaten e, burada dört beş şey kaldı. Konu kaldı. Sonra konular bitiyor komple. İki kitap bitmiş olacak. Ondan sonra kalan yirmi tane mektubu ve iki yüz elli üç tane tema, diğer Lesen bölümünde çalışma taktiklerini hepsini size vereceğim. Ve buradan resimlerini paylaşacağım arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim. Güzel sonuçlar alacağız inşallah. Sınavı da her türlü geçeceksiniz, emin olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.